Bebekler için ayı. Jack doğum gününde kendisine kocaman bir hediye verilince çok endişelenmişti. Bu hediyeyi ona komşuları yaşlı bayan Marino getirmişti. Paketi açar açmaz Jack fikrini değiştirdi. Bu boynunda kurdelesiyle kocaman bir oyuncak ayıydı. Jack'in annesi bile gülümsemesini gizlemek zorunda kaldı. Jack'in aklı çoktan başka problemlerle meşguldü. Ayı hemen göz önünden kaldırılmalıydı. Birkaç saat içinde arkadaşları doğum günü partisine geleceklerdi ve bu ayıyı görmelerini istemiyordu. Aklına parlak bir fikir geldiğinde neredeyse parti başlamak üzereydi.
Acele edersem Bayan Marino'ya gidip teşekkür edebilirim.
Dedi annesine. Bayan Marino kapıyı açtığında jet hızıyla sözcükler ağzından çıktı.
Bayan Marino, hediyeniz için çok teşekkür ederim. Ama şimdi doğum günü partim başlayacak ve ben onun zarar görmesinden endişeleniyorum. Bu yüzden onu akşama kadar benim için saklayabilir misiniz?
Bayan Marino'nun kafası karışmış görünüyordu.
Sen bu yaşta bir ayı istiyor olamazsın, yanılıyor muyum? Kol saatini beğendin mi?
Sonra Bayan Marino ona oyuncak ayının sırtındaki cebi gösterdi. Bu cebe uygun büyüklükte her şeyi koymak mümkündü. Bayan Marino bu cepli ayının diğer tüm hediyeler arasında kendini göstereceğini de düşündüğünü söyledi.
Yaşlılar, Biraz tuhaf oluyorlar.
Dedi Jack.
Ama bunun bir sakıncası da yok. Olamaz. Şuna bak. Partinin başlama saati geldi bile.